Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. Yılın son günü, yılın son serbest atışı. Bu arada bir anons yapayım. Yeni yılda pazartesi günü görüşeceğiz. Birkaç gün hava değişimi iznim olacak. Müsaadenizle hızlıca gündeme geçelim. Artık 2025'in ana konularından biri bu olacak. Kürt açılımı ya da Cumhur İttifakı'nın hükümetin satmaya çalıştığı şekilde terörsüz Türkiye. Malum Sırrı Süreyya Önder'le Pervin Buldan İmralı'ya gitmişti. Somut bir gelişme yok. Dünden beri ya da önceki günlerden beri herkes varsayımlar üzerine çıkarımlar yapıyorlar. İşte genel af tartışmaları var. Neticede sadece Öcalan'ın çıkartılması pek mümkün olmayacağı için Öcalan'la beraber başkalarının da sarılabileceği, bunun da bir genel afa doğru götüreceği yönelik çıkarımlar var. Öcalan'ın ben hazırım ifadesinin karşı tarafın henüz beklenen adımları atmadığı şeklinde açıklamalar var. Öyle ya da böyle bir şeyler pişiriliyor. Devletin çok uzun süredir Öcalan'la konuştuğunu zaten dün aktarmıştık. Bunun yönünde bilgiler vardı. Kim ne istiyor, ne bitiyor, her şeyin bir siyasi ayak olduğunu zaten herkes tahmin edebiliyor. Erdoğan'ın gerek Cumhurbaşkanlığı seçim sistemi olsun, gerek anayasa değişikliği, gerekse işte o ilk turda da bitebilir, iki tur Türkiye'yi çok yoruyor demişti. Bazı değişikliklere ihtiyacı var. Peki Kürt tarafı ne istiyor ya da daha doğrusu görüşmelerin tarafı Kürt siyasi hareketi ne istiyor? Onların bir kimlikle alakalı, Kürt kimliğiyle alakalı bazı engellerin kaldırılması, Kürtçenin üzerindeki genel af, Öcalan'ın salıverilmesi, ev hapsi ya da bir şekilde durumunun statüsünün değiştirilmesi ve diğer hapishanedekilerin de çıkartılması. Onların da istediği temel şeyler bunlar. Suriye ile alakalı, Suriye'deki o yapılanmayla alakalı YPG ya da SDK, Türkiye'nin terör grubu olarak tanınmadığı yapılanmayla alakalı Türkiye'nin oraya şiddet uygulamaması ve orayı biraz rahat bırakması da talepler arasında. Şimdi Pervin Buldan'ın bir açıklaması var. Onunla devam edelim. İsmail Saymaz'a konuşmuştu. Böyle Sayın Öcalan, Sayın Bahçeli, Sayın kim? Erdoğan. Bunların üçü böyle aynı düzleme geldi. Şimdi tabii bundan rahatsızlar. Bahçeli, Öcalan, Erdoğan. Üçü de yan yana gelince biraz Cumhur İttifakı bundan rahatsız. Biraz Pervin Buldan'ın yapmış olduğu İsmail Saymaz açıklamalar, işte iki devlet görevlisi vardı, not aldı. Bundan sonra muhatap Cumhur İttifakı'dır. Öcalan'ın muhatabı bunlardır ifadesi biraz canlarını sıkmış. Pervin Buldan artık süreç hassas, basına bilgilendirme yapmayacağız diyor. Bu bazı şeyleri kamuoyundan gizlemek değilmiş, sürece saygıymış. Bakalım hani yerseniz. Daha önce bakalım Pervin Buldan Meclis Grup HDP Başkanı iken meclis grubunda yapmış olduğu bir konuşma vardı. Biraz hatırlayalım.
Çözüm sürecinde bize vaat ettiklerinizi yeri ve zamanı geldiği zamanda mutlaka açıklayacağız. Bunun da böyle bilinmesini özellikle buradan tarihe not düşüyorum değerli arkadaşlar. Çözüm sürecinde bizlere, partimize, heyetimize neler vaat edildi? Hangi sözler verildi? Çözüm süreci başarıya ulaşırsa nelerin yapılacağına dair bizlere vaat edilenleri yeri ve zamanı geldiğinde açıklamazsak namertiz arkadaşlar.
Bu yeri ve zamanı hiç gelmez bu ülkede. Sonra bir de namerdiz. Yani böyle Davutoğlu esintileriyle bari bir konuşma yapmayın. Ne konuşuldu, ne sözler verildi açıklayın. Herkes bilsin, yok. Ondan sonra iş şeffaf yürütülmediği zaman sabote eden de çok oluyor. Kamuoyunun bilgisi olmadan ne konuşuyor, neyin pazarlığı yapılıyor. Şimdi muhalefet liderlerini ziyaret edeceksiniz. Şimdi adamlara neyin desteğini isteyeceksiniz? Kimse bir şey bilmiyor ki. Yani Öcalan'la görüşmenin içeriğini anlatacağız falan diyor da yani karşı taraf ne diyor somut olarak, çünkü Öcalan meclise adres göstermiş. Çünkü daha önce bir kere ağızları yandığı için bu sefer her şeyin altına mecliste damgasını vursun istiyor. Bir konsensüse çıksın istiyor. İşte böyle. Yeri geldi, zamanı geldiğinde açıklayacağız ne sözler verildi bize. Konuşan yok. Türkiye'de siyaset böyle. Neyse biz bir diğer gündeme geçelim. Çünkü bu Kürt çözüm süreci ve bu görüşmelerle alakalı 2025'te çok konuşacağız. Bilgiler geldikçe bilgi üzerine konuşmak lazım. Yoksa her şey varsayım üzerinde devam ediyor. Silkeleyin demişti. Silkeliyorlar. <laughs> Halkı silkeleyerek başladılar. 2025 gelmeden zamları geldi. İşte tahmin edebileceğiniz gibi motoru taşıtlar vergisi, pasaport, harçlar, yurt dışından telefon getirirseniz IMEI kayıt ücreti, yani 1200-1300 dolara yakın bir telefon kayıt ücreti var. Araç. Telefon üreticisi bu kadar kazanmıyor. Yani araçta da öyle. İnanılmaz vergiler var. ÖTV inanılmaz. Aracı üreten, telefonu üreten o kadar para kazanmıyor Türk devleti kadar. Yurt dışına çıkarken 710 lira para veriyoruz. Neden? Dünyada örneği var mı? Yok. Niye biz Türkler, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları yurt dışına çıkarken para veriyoruz? Görüyorsunuz bu tür haraçlar silkeleyin dedi. Hep oranda mesela MTV %43,93 arttırmışlar. %44 deyin ona. Asgari ücret %30. Hani bütçe enflasyon hedefi falan. Önümüzdeki dönem enflasyon hedefiniz 43 mü ki MTV'yi bu şekilde arttırıyorsunuz? İşte herkes tuttuğunu, bunlar da vatandaşı. Böyle daha zamların devam edeceğini ekonomistler öngörüyorlar. Biz başka bir haberle devam edelim. Şimdi bunları tanıyor musunuz? Bunların Yunus Emre Enstitüsü diye bir enstitü var. İşte nasıl Almanların Goethe Enstitüsü var, İspanyolların Cervantes var, Fransızların Fransız Kültür. Bizimkiler Yunus Emre Enstitüsü'nü kurdular. Bu enstitüde de işte Türkçe, Türk kültürünü öğretecekler. Ama burada şey yapıyorlar.
Yine Indira Gandhi yapmışlar. Semih Yalçınoğlu Kutalmış, Mahinur Göktaş Aile Bakanı, onun eşi Rahmi. Bunlar ikisi istifa etmişlerdi. Bunlar Yunus Emre Enstitüsü Başkan Yardımcılarıydı. Ya ne oluyor deyince işin rengi belli oldu. Şirketler, naylon faturalar, sahte evraklar, bir sürü devleti söğüşlemişler. 2020 ile 2022 arası dönem söz konusu ama dün bir bilgi ortaya geldi ki meğer balık baştan kokarmış. Enstitünün başı Profesör kim? Şeref Ateş. Haziran ayında görevden alınmış bu iddialar üzerine 3 gün sonra Almanya'ya kaçmış. Almanya'ya iltica ettiği ya da kaçak olduğu bilgileri var. Almanya'da ve Malta'da mal varlıklarının olduğu. Hiç şaşırtmıyorlar değil mi? Yani bakanın eşi. Bakan Belçika kökenli. Böyle bir olay Belçika'da yaşansa acaba bakan görevde kalır mı ya da iddialar dürüst bir şekilde açıklansın, araştırılsın diye istifa mı eder? WhatsApp grubuna şey yollamış. Kocamın yolsuzluklarla alakası yok diye. Bu da Semih Yalçınoğlu. Hiç şaşırtmayan adresler. Şimdi şu Semih Yalçın deyince şu şey geldi aklıma, onu size paylaşayım. Ayşe Ateş, öldürülen Ülkü Ocakları eski genel başkanı Sinan Ateş'in eşi. Dün bir tweet atmış. Sayın MİT Müsteşarım. <laughs> İfadeye bak. Sayın MİT Müsteşarım. İbrahim Kalın'a biz de bundan sonra böyle bahsedelim. Sayın MİT Müsteşarım. Özet şu, Sinan Ateş'le alakalı işte tırnak içerisinde şucu bucu ekranda neci olduğunu görüyorsunuz diye bir iddia varmış. Bu iddialar dolaşıyormuş. Sayın MİT Müsteşarım, böyle bir şey var mı? Siz Bahçeli'ye gidip Sinan Ateş'in bilmem ne üyesi olduğuna dair bir dosya sundu mu MİT? Lütfen bunu açıklığa kavuşturun da biz bu töhmetten kurtulalım diyor. Şimdi insanın beyni <laughs> kan sıçrıyor. Şimdi Cumhurbaşkanı da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve kurumunuzu bu töhmet altından kurtarın diyor Ayşe Ateş. Şimdi eğer mesele buysa sen MİT Müsteşarına esas şunu soracaksın Ayşe Hanım. Siz bu cinayetle alakalı bütün bilgiler elinizin altında. Bunları mahkemeye yolladınız mı? Burada esas katiller, esas azmettiriciler, esas MHP Genel Merkezi'ne giden bilgiler sizde. Bunları mahkemeye yolladınız mı? İşinizi ciddi yapıyor musunuz diye sorman gerekirken sorduğuna abidik gubidik soruya bak. Neymiş? Cumhurbaşkanı töhmet altındaymış. Ey Erdoğan, sen bizi ağırladın, kızımla beraber geldik, bize bir sürü sözler verdin. Ben çıkışta heyecandan böyle mikrofonlara ne diyeceğimi bilemiyordum. Ama daha sonra Bahçeli ile anlaşıp katilleri korudunuz, gerçek katilleri korudunuz. Sen nasıl insansın? Sen nasıl bir babasın? Bize söz verdin, çocuklarım sana dede dedi falan. Bize bir sürü umut aşıladın ama bizi yüzüstü bıraktın. Bak bize Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu sahip çıktı. Allah kahretsin diyeceğin yerde Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın MİT Müsteşarım.
Şimdi insanlar acılı eş, zavallı yavrular diye çok susuyorlar ama bu kadar da yani edepsizin bir lüzumu yok. Neymiş FETÖ'cü? Sinan Ateş'e FETÖ'cü diyorlarmış. Tinercileri öldürdüler senin kocanı. Hala verdiği mücadeleye bakın. Enteresan. Böyle de bu kasap yalayanlar da insanı ayrıca çıldırtıyor. Ne oluyor? Sonra bunlar rapor oluyor. Bu kadar nefret söylemi, bu kadar nefret suçu nitekim rapor olmuş. SCF, Stockholm Center for Freedom. İsveç'te faaliyet gösteren İnsan Hakları Kuruluşu. Fethullah Gülen'in ki 2024'ün en önemli olaylarından bir tanesi vefatından sonra Türk medyasında yer alan o iğrenç ifadeler İngilizce bir rapor haline getirmişler. Özellikle hak savunucuları bu işleri takip edenleri de buradan biz duyurmuş olalım. Dün Adem Yavuz Arslan da duyurmuştu. Güzel bir rapor Türk medyasındaki o saçmalıkları ki Türkçeden İngilizceye çevirmek de ayrı bir garabet. Yani çevirdiğiniz zaman insanlar gerçekten bunları mı söylemişlerdir diye inanası da gelmiyor. Bu raporu duyurmuş olalım. Yarın sabah böyle herkes gececiler uyurken, yeni yıl başındakiler böyle miskinler uyurken vatan evlatları çıkacaklar. Ayasofya, Emevi Camii'nden sonra Aksa'yı kurtarmak için bir güneş doğuyor. O bir güneş doğuyor diye bir melodi var ya, onu da kendilerine jingle yapmışlar. Galata Köprüsü'nde hiç kimseye tavsiye edilmeyen köprü bunları tavsiye edilecek. Neden? Çünkü Bilal olan var. Geçen sene de yapmışlardı, hatırlıyorsunuz. Bilal konuşmuş. Damatlar ayakta dinlemişlerdi. Süleyman Soylu, Hulusi Akar da yan yanaydı ki Bilal Erdoğan'ın veliaht olduğuna yönelik haberler yapılmıştı. Tekrar bunun hırsızın hırsız oğlu PR yapsın diye yine gençler oraya dizecekler sabahın köründe. 1 Ocak normalde tatil ama öğrencileri getirecekler. Sırf oğluna PR olsun diye hiç kimseye tahsis edilmeyen Galata Köprüsü'nü verecekler. İsrail'le ticaret yapanların, İsrail'le ticaretin rantını yiyenlerin, İsrail'le ticareti eleştirenleri dövdürenlerin bir yarın sabah mitingi var. Bunu size duyurmuş olalım değerli izleyiciler. Suriye vilayetimize devam edelim. Ukrayna Dışişleri Bakanı ekrandaki. Tabi Ruslar gitti, Ukraynalılar geldi. Bir nevi böyle bir nazire. Ayrıca 500 ton da buğday göndereceklermiş. Bu HTŞ'nin ilerleyişinde Ukraynalı drone operatörlerinin de etkisi olduğu, gelip HTŞ militanları eğittikleri de çok söylenmişti. Bu kişi de Maysa Sabrin, Suriye'nin ilk kadın merkez bankası başkanı. Bize çok iyi gelmemişti. İnşallah Suriye'ye hayırlı gelir. Esad'ın kadrosundan, Esad döneminde de başkan yardımcısıymış. Bir nevi bak işte Esad dönemindekilerle çalışmaya devam ediyoruz. İzlenimde veriyor. Bunu da duyurmuş olalım. Evet, bitiriyoruz. Herkese mutlu bir yıl dileriz. 2025 ülkemize, insanlığa huzur getirir. En azından savaşlar dursun. Elbette iyi haberler, kötü haberler alacağız. Taziyeler olacak, vefatlar, doğumlar, nişanlar, evlilikler, ayrılıklar, bunların hepsi olacak ama en azından genel olarak Dünyada güzel gelişmeler olsun. Gazze'deki savaş tamamen sona ersin. Ukrayna'daki savaş tamamen sona ersin. Suriye'de sular durulsun. Tedirgin olan insanlar huzura ersinler ve evet, elbette ki ülkemiz huzura kavuşsun. O sene bu sene olsun <laughs> duasıyla bitirelim. Dediğim gibi başta pazartesi günü tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.